Şimdi bir adam evlilik sürecine girdiğinde ne yapıyor? Evi ayarlıyor. Evi buluyor. Ondan sonra ne yapıyor? Evi bulduktan sonra evin eşyalarını buluyor. Tabii bunlardan önce kızı bulması gerekiyor. Şimdi kızı bulmadan evlilik imkansız olamaz. Önce kızı buluyor işte. Ondan sonra o sürece giriyorlar. İşte evimizde şöyle bir masamız olsun, şöyle bir oturağımız olsun, burada böyle bir televizyonumuz olsun. İşte burada koltuk takımı olsun, şu odamız böyle süslensin. İşte burada otururuz, birlikte yemek yeriz. Geçen Halil kardeşim işte evlilik sürecinde evine gittik. Mustafa kardeşimiz de onun mobilyasını falan böyle takıyor, yerleştiriyor. Tabii malzeme artmış. Ustamız Mustafa olunca da gittik, neyse bir iki bir şey söyledik falan, uğraştılar ettiler. Sonra baktık bize göre değil, benden Ömer oradan ayrıldık. İşte diyor abi hangi yemek takımını alayım? Yemek masasını alayım. Bana gösteriyor. Ömer diyor ki ya ben 1500 liraya aldım. O da diyor ki 1500 liraya yemek takımı mı var? 1500 liraya aldığın o plastiktir. Sen üstüne otursan kırılır zaten. Tabii eskiden almış. Şimdi alacağı şey işte 7000 lira, 8000 lira. Dedim şimdi biz evimize geldiğimizde, yani bizim kültürümüzde o yok. Biz burada mı oturup yemek yiyeceğiz? Dedi yok abi. O zaman dedim ne gereği var bunu alıyorsun? Bak onu düşünüyor. İğnesini, ipliğini, A'dan Z'ye her şeyini düşünüyor. Bu bitti. Sadece bununla kalmıyor ki, bir evlilik yapacaklar. İki kişi hayatını birleştirecek. İki tarafın aileleri, ailelerin akrabaları da gündemde. Ne olacak? Nasıl geleceğiz? Hangi gün? İşte o gün inşallah birileri ölmez. Bir sürü fonksiyon var. O pazar gününe yetişilecek. O pazar günü 2 saat işte mevlüt okunacak. Yemekler yedirilecek. Ondan sonra da bu insanlar işte herkesin gözü önünde dünya evine girmiş olacak. İşte bunların Allah şeyini tamamlamış olacak işte. Dünyada geri kalan noktalarını tamamlamış olacak. Şimdi işin içinden kızı çıkardığımızda bu az önce anlattığımın hiçbir şeyin anlamı kaldı mı? Kalmadı. Hepsi bitti değil mi? Hiçbir anlamı yok. Aynen öyle de bizim hayatımızdan da ahirete çıkarırlarsa yaşamamızın, yürümemizin, koşmamızın, sevmemizin, evlenmemizin, çocuğumuzun olmasının hiçbir anlamı yok. Dürüst olmamızın, yalan söylemememizin, faize girmememizin hiçbir anlamı yok. Ahirete çıkardığımız zaman dünyanın hiçbir anlamı kalmıyor. Yani bir evlilik için bile biz ummalı bir çalışma yaparken, değil mi? Bir futbol için ummalı çalışmalar yapılıyor. Nasıl kameralar düzenleniyor? Hakemler var, değil mi? O kameralar çok hızlı şekilde kaydediyor. O kameraların sayesinde birçok insan dünyanın her yerinde izleyebiliyor. 11 kişi karşı karşıya, işte toplamda 22 kişi koşturuyor. Ama bütün dünya onları izliyor. Bir de bu derbi olsa, değil mi? Herkesin gündeminde ne olacak, nasıl bitecek, kim yenecek, değil mi? Herkes takip ediyor. Şimdi işin içinden topu çıkardığın zaman 22 tane adam bir anlamı kalıyor mu? Kalmıyor. Bizim hayatımızdan da ahireti çıkardığımız zaman Anlamı yok arkadaşlar. Dürüst olmamızın anlamı yok. Çocuk yetiştirmemizin anlamı yok. Para kazanmamızın, evler, arabalar almamızın hiçbir anlamı yok. Yaşamamızın hiçbir anlamı yok. O yüzden ahiretimizi yabana atmamamız gerekiyor. Bugün biz iki tane kelimeyi öğrenmiş olacağız. Bu iki kelime hayatımızı değiştirecek ama anlamamız lazım. Anlamazsak hayatımızı değiştirmez. Biri kesif, biri latif. Kesif katı demek. Bunun gibi. Katı. Latif ise şu arkadaşlar, telefonumuzun flaşı vardır değil mi? Işığı vardır. Latif budur. Şimdi bu ışık size tesir ediyor mu? Ediyor değil mi? Gözünüzü kamaştırıyor mu bak? Bakamıyorsun değil mi? Ama bu kesif olan bir şey sana tesir ediyor mu buradan? Etmiyor. Kesif çünkü. Sana kesinlikle tesir etmez. Sana tesir etmesi için latif olması gerekiyor. Bunu iyi anlamamız lazım. Kesif olan bir şey kesinlikle tesir etmez. Latif olan bir şey tesir eder mi ışık gibi? Tesir eder. Güneşin ışınları latif midir, kesif midir? Latiftir. Niye? Çünkü tesir ediyor. Güneşin kendisi kesiftir. Ama onun ışınları latiftir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi bakın, ben geçen gün öğrendim. Hatta Hacı abiyle de muhabbet ettik, şaşırdım. Dedi ki ya dedi, evimizde dedi birkaç tane ağaç var. Biz onları kesecektik. İşte gerekli kişilere söyledik, gelin kesin. Dediler ki abi biz hapse giremeyiz. Bir de bunun affı yok. Ya dedi benim evimin içi ya, aldığım tarlanın içi ya. O benim evim yani, orası benim. İstediğim gibi ağacı keserim dedi. Yok. Gideceksin, orman mühendisini bulacaksın. Bir rapor yazacak. Ondan sonra o raporu götüreceksin, ilgili yere söyleyeceksin. İzin alacaksın. Ondan sonra evinin içindeki o ağacı sökebileceksin, kesebileceksin. Mesela bir adam bir ormanı yaksa affı yok. Adam öldürdün affı var. Ama ormanı yaktın affı yok. Niye? Çünkü umuma bakıyor. Ama ormanda şöyle bir olay var Resul. Ormanda dibe batmış ama yeşerememiş bir sürü tohum var. O bir sürü tohum hiçbir zaman yeşeremiyor. Pasif kalmış. O pasif olan tohumlar ne zaman aktife geçer biliyor musun? Çok şiddetli bir ısı olunca. Güneşin ışınları geçmiyor. Çünkü ağacın dalları her tarafı kapatmış. O yüzden öyle bir orman yangını olmalı ki ancak o pasif olan tohumlar artıya geçsin. Peki bizim için büyük bir artı mıdır, eksi midir? Zahiren çirkin değil mi? Orman yandı, ciğerlerimiz yandı diyoruz. Ama işin hakikatinde artıdır. Niye artıdır? Çünkü daha kaliteli bir odun kullanacaksın. Daha kaliteli bir kağıt kullanacaksın. Daha kaliteli bir oksijen ortaya çıkacak birkaç yıl sonra. İşte aynen bunun gibi arkadaşlar. Bir şeyin neticesi daha güzeldir. Şimdi bizim için mesela dünya çok güzel görünüyor ve başımıza bir sürü olaylar geliyor. Biz diyoruz ki hani mutlu olalım, huzurlu olalım, şu olsun bu olsun. Hiçbir zaman onu yakalayamıyoruz. Ama bunun içinde eğer ki biz o orman yangınlarını yaşayabilirsek, yani kalbimiz de toprak gibi ve bir sürü tohumları var ama gölgede kalmış.
Güneşin ışınları tesir edememiş. Çünkü biz güneş olarak insanları görmüşüz. Eşimizi görmüşüz, çocuğumuzu görmüşüz değil mi? Onları gördüğümüzden içimizdeki o tohumların hiçbiri kesinlikle yeşermiyor. Ağaç açmıyor. Ne zaman ki başımıza bir iş gelir, bir tokat yeriz, <coughs> işte o zaman canımız yanar. O zaman bizde o güzel hasletler ortaya çıkar. Sabretme hasleti ortaya çıkar. Muhabbet duyma hasleti ortaya çıkar. Allah yolunda fedakarlık yapma hasleti, özellikleri ortaya çıkar. Allah'la olan o bağlantıyı yakalama hasleti ancak o ateşte ortaya çıkar diyorum.
Bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyicilerimizin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Şimdi bak tekrar edeceğim ama burayı kesinlikle anlamamız lazım. Latif bir şey tesir eder demiştik değil mi? Bak ışığı açtık, tesir ediyor. Herkesin yüzüne yansıyor bu değil mi? Ama kesif bir şey yansımıyor. Şimdi sorum şu. Eşimiz latif midir, kesif midir? Kesiftir değil mi? Çocuğumuz latif midir, kesif midir? Kesiftir. Annemiz babamız latif midir, kesif midir? Kesiftir. Peki biz neden annemizin, babamızın, ailemizin yanında olduğumuzda mutlu oluyoruz? Eşimize sarıldığımızda huzurlu oluyoruz. Çocuğumuzu kucağımıza aldığımızda yüzümüzde çiçekler açıyor, içimiz kıpır kıpır ediyor. Neden? Kesif olan bir şey dedik ki tesir edemez. Tesir edemeyen bir şey neden yanına geldiğimizde bizi mutlu ediyor, bizi huzurlu ediyor, yüzümüzü güldürüyor? Demek ki onlar yapamaz, onlar yapamıyorsa demek ki bütün fiilleri, bütün esmaları, bütün sıfatları latif olan bir Allah olmak zorundadır ki o anda o sebebe yaklaştığında içinde o mutluluğu, o huzuru yaratabilsin. Yani eşimiz bizi mutlu edemezse o zaman bizi mutlu eden, onun yanında mutlu eden kimdir? Allah'tır. Peki biz kime dönüyoruz? Kimden istiyoruz? Kim bizi mutlu eder diye bakıyoruz? Sebepler. Sebeplerde boğulmuş oluyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Röntgen cihazı insanın içinden geçiyor değil mi? Gidiyorsun, göğsünü daya, tık düğmeye bastı, film çıktı. Git doktor baksın neyin var. Kalbinde şöyle bir problem var. İşte şu kemiğinde bir eğrilik var. Şu kemiğin kırılmış değil mi? Adam diyelim ki göğüs tomografisi çekti. Sen gittin ona baktın, ha şurada bir problem var. Onarılması gerekiyor. Şimdi o görüntüyü kesif bir şey ortaya çıkarabilir miydi? Hayır. Bıçak elimizde adamı keserdik. Ha şurada problem var. O zaman hadi gel kaynak yapalım. Adamın anasını ağlattık. Adam öldü tabii. Ama bakın teknoloji ilerlemiş.
Latif bir şey, yani röntgen cihazı, dayanıyorsun çat bir çekiyor, içinden ışınlar geçiyor. Diğer tarafa yansıyor, ondan sonra önünde bir kağıt olarak diyelim götürüyorsun doktora. Doktor bakıyor, ha böyle bir problem var. Ya diyor ameliyat ya diyor ilaç tedavisi. Bakın latif olan bir şey vücudumuzdan geçti. Kesif olan bir şeyi vücudumuzdan geçirebilir miyiz? Geçiremeyiz. Demek ki bizi mutlu eden, bizi tatmin eden kesif olan bir şey kesinlikle değildir. Kimdir? Latif olan biridir. Yani bütün esmaları letafet kesbetmiş olan ancak Allah'tır. Kesif bir şey içimize tesir edebilir mi? Kesinlikle edemez. Madem kesif bir şey bize tesir edemiyor, biz neden bebekte, ailede huzur arıyoruz? Ya huzur dediğimiz şey kesif midir, latif midir? Mutluluk dediğimiz şey kesif midir, latif midir? Madem latiftir, neden biz kesif bir şeyde bunu arıyoruz? Bak Allah'tan o kadar habersiz yaşıyoruz ki biz zannediyoruz ki bizi ağlatan eşimiz, bizi güldüren çocuğumuz. Oysa ayette açık bir şekilde söylüyor. Muhakkak güldüren de odur, ağlatan da odur. Yani Allah'ın bizzat kendisidir. Peki nasıl yapıyor bunu? İşte latif esmalarıyla yapıyor. Demek ki huzuru, mutluluğu an be an yaratan latif olan Allah'tır. Biz bazen böyle daralıyoruz, bunalıyoruz, huzur arıyoruz değil mi işte? Gidiyoruz dostlarımızın yanına, arkadaşlarımızın yanına. İşte onlarla sohbet edersek, muhabbet edersek belki o yaşadığımız şeyleri unuturuz, huzur buluruz, mutluluk buluruz. Peki arkadaşlarımız, dostlarımız kesif midir, latif midir? Kesif değil mi? Peki neden onlardan medet umuyoruz? Niye secdeden medet umamıyoruz? Niye Allah'ın huzuruna gidemiyoruz? Çünkü tanımıyoruz arkadaşlar. Tanıdıklarımız bize huzuru verir zannediyoruz. Mutluluğu verir zannediyoruz. Ve tokat üstüne tokat yemiş oluyoruz. Demek ki kesif olan bir şey kesinlikle bize, ruhumuza, kalbimize sirayet edemez. Madem Allah'ın latif esmaları var, madem sebepler de birer perdedir değil mi? Perdeyi kaldır aradan, zahir olsun yaradan. Yani senin kalbinin en ücra köşesinde o ağlayışlarını, o yakarışlarını, o ihtiyaçlarının tamamını kim biliyor? Latif olan Allah biliyor ya. Eşin bile bilmiyor, yanında yatan kadın bilmiyor ya. Çocuğun annen baban seni büyütmüş bilmiyor ya. Kalbinde ne yaşıyorsun? Adam gidip intihar ediyor. Annesine babasına soruyorsun, niye intihar etti bu çocuk? Bilmiyoruz ki. Ama Allah biliyor mu? Biliyor. Ama onlar bilmiyor. Allah biliyor ama biz Allah'ı bilmiyoruz. Biz Allah'ı bilmediğimiz için zaten bu yanlışlara düşüyoruz. Problemimiz orada yani. Şimdi böyle bir anda diyorsun ki çok daraldım. Seni daraltan şey kesif midir, latif midir? Latiftir.
İçinde çiçekler açtı. Senin içinde çiçekler açtıran şey latif midir, kesif midir? Latiftir. Latifin ne olduğunu artık anladık. Yani böyle tekrar ediyoruz ki sabit olsun, aklımıza kalsın. Yani biz niye mutlu olduk, niye güldük, neden araba bize huzur vermedi, ev bize huzur vermedi, eş bize huzur vermedi, evlat bize huzur vermedi? Anladık ki bunların arkasında latif olan biri var. O bize huzuru veriyor. Bunlarda boğulmamızı istemiyor. Çünkü biz onlarda boğulursak şirke gireriz, Allah'a ortak koşarız. Mekkeli müşrikler gibi değil mi? Ne dediler? Bu put huzurumuzu sağlıyor. Bu put maddi olarak bizi güçlendiriyor. Şu put bilmem neyimizi yapıyor. Bizde de öyle olmadı mı? Bu çocuğum ya geldi, rızkımız arttı. Bereket geldi evimize. Çocuk mu getirdi? Ya işte o çocuk yüzünden de hep maddi sorunlar yaşıyoruz. Hastalığıyla uğraşıyoruz, şuyla buyla. Yine çocuk mu yaptı? Seni kim doyurdu? Rezzak olan Allah. Ama sen latif olduğu için anlamadın, parada anladın. Yemekte anladın, değil mi? Eşyada anladın. Hayır hayır. O sebepleri kaldır aradan. Zahir olsun yaradan. Yani bizim orada zahir olarak bizzat Allah'ın latif esmalarını görmemiz gerekiyor. Demek ki bize huzuru verecek olan latif olan Allah'tır. Biz yanlış yerde aradığımızdan oralarda boğuluyoruz. Para kesif midir, latif midir? Kesiftir değil mi para? Ev, araba, eş, hepsi kesif mi? Demek ki bunlar bize hiçbir şekilde huzuru sağlayamaz. Hiçbir şekilde bizi mutlu edemez. Edemez. Üstad diyor ki Bismi Sübhanehu ilem eyyüel aziz. Kevin ve vücut sahasında durup ahvali aleme dikkat eden adam. Bizler yani. Vücut sahasındayız. Buradayız, dünyadayız. Yere ayağımızı basmışız. Etrafı bakıyoruz. Hasi bir suretle anlar ki tesiri faaliyet, latif, nurani, mücerret olan şeylerin şeni olduğu gibi. Yani şimdi arkadaşlar bizim Urfa'da biliyorsunuz isot var, yani biber. O biber nasıl kızarıyor? Ya diyeceğiz ki toprağın altında boyama fabrikaları var. Değil mi? O boyama fabrikaları tanıyor. Aa, bu tohum ben tanıyorum ya, bunların ceddini biliyorum. Bunlar ne zamandır var biliyor musun? Bunlar 1 milyon yıldır var. Ben bunları biliyorum. Buna kırmızı, buna yeşil, buna turuncu, buna pembe, buna işte mor rengini gönder. Böyle bir olay mı var toprağın altında? Ya bu acı olması lazım. Bu Urfa biberi ağzı yakacak, mideyi yakmayacak. Ama bu Maraş biberi olsaydı ben derdim ki komple yak. Ama Urfa biberi, ona göre bunları gönder. Diyorlar mı? Altta böyle bir şey var mı? Yok. Ya diyeceksin ki o toprağın altında Basit bir biberi, bir isotu yapmak için devasa fabrikalar var diyeceksin. Ya da diyeceksin ki öyle latif bir el ona işaret ediyor ki onu kızartıyor, onu işte tatlıysa tatlı, acıysa acı, işte domatesse diyelim sulu, işte ona göre rengi, ona göre tonunu ayarlıyor, veriyor. Ya latif birini kabul edeceksin ya o kesif maddelerin içinde arayacaksın. Var mı? Toprağı kazalım. Toprağın altında cevizin, hurmanın, elmanın, muzun, kivinin, armudun ya da sayamadığımız ama topraktan ortaya çıkan o malzemelerin fabrikaları var mı? Var mı? Var diyen ispat edecek ha. <laughs> Var mı? Yok. Demek ki yoksa latif bir el işliyor. Biz onu göremiyoruz. Şimdi bakın, o domatesin üzerindeki kızarıklığı ne yaptı? Kim yaptı? Nasıl yaptı? Güneşin ışığıyla, yani bak yine latif bir şey, latif olan Allah yaptı. Ona o rengi, ona o tadı latif eller ile yerleştirdi. Kesif eller ile değil. Üstad onu söylüyor. İnfial, kabiliyet, teessür de maddi, kesif, cismani şeylerin hassasıdır. Arkadaşlar bir kurbağa türü var. Kışın donuyor. Kalbi bile duruyor, donuyor böyle kışın. İlkbaharda böyle tekrardan üzerindeki buzlar açılınca kalbi atmaya başlıyor, yaşamı devam ediyor. Yani normalde bu mümkün mü? Normalde mümkün değil. Ben bazen böyle belgeseller izliyorum Müslüm abi. Baktım bir tane balık türü var. Su çekiliyor, toprağın altında kalıyor. Aylarca, kupkuru toprağın altında aylarca kalıyor. Tekrardan yağışlar sayesinde su gelince balık tekrardan çıkıyor, yüzmeye başlıyor. Hatta bazı insanlar o balıkları gidip avlıyorlar. Nasıl biliyor musun? Kupkuru toprak, böyle kazıyorlar, balığı çıkarıyorlar, gidip yiyorlar ya. Yaşıyor balık. Kupkuru toprağın içinde balık yaşıyor. Mümkün mü bu? Mümkün değil. Bu yaşamın devam etmesi, bizim yaşamımızın devam etmesi neye bağlı? Yediğimiz içtiklerimize mi bağlı zannediyorsunuz? Oksijen dengesi bir şaşarsa hepimiz öldük. Oksijen yerine karbondioksit aşağı inerse hepimiz yine öldük. Evin içinde tüpü açtığınız zaman zehirleniyoruz değil mi? Ama para verdik aldık. Para vermeden sürekli olarak penceremizi açıp aldığımız oksijen ücretsiz. Şimdi bizi yaşatan etkenler ne kadar ince biliyor musunuz? Çok ince. Mesela hayatımızı bir konu aldığımızda bir şey diyelim yedik, yemek borusuna gitti. Çıkaramadık, mefta. Değil mi? Kanımız pıhtılaştı, kalbe gitti, mefta. Beynimize gitti, beyin ölümü gerçekleşti. Bak insan bu kadar aciz değil mi? Bu kadar aciz olmasına rağmen sanki yoğun bakımda bakılıyor insana. Yoğun bakım öyle değil mi? Adamın işte tansiyonunu dengede tutmaya çalışıyorlar. Geçen 2 gün önce halam yoğun bakıma girdi. Guatr falan vardı, buradan aldılar. Yoğun bakıma girdi kadın. Yoğun bakımdan çıkamıyor falan. 2 gün falan yoğun bakımda kaldı. Ben böyle bir tefekkür ettim.
Dedim yoğun bakım. Yani benim halamın kan değerlerini tutturmaya çalışıyorlar. Halamın tansiyonunu ayarlamaya çalışıyorlar. Halamın normal yaşantısını yerine getirmek için yoğun bakım üniteleri kurulmuş. Hepimizin şu an kan değerleri stabil, tansiyon değerleri stabil, şeker değerleri stabil. Demek biz her zaman Allah'ın yoğun bakımındayız. Her an biz zaten yoğun bakım ünitesinde yaşıyoruz ya biz. Oraya girince biz meseleyi anlıyoruz. Aa, hayatım ne kadar güzelmiş diyoruz. Bak biz her şeye rağmen yaşıyoruz, yaşatılıyoruz. Yine latif, yine kesif değil. Çok yemek yediğin için değil, az yemek yediğin için değil. Adam 40 gün boyunca su orucu tutuyor, bir şey yemiyor. Ama benden senden sağlıklı. Her gün üst üste 6 öğün 7 öğün yemek yiyorsun ama sen sağlıksızsın. Demek ki mesele yemekte ya da yememekte değil arkadaşlar. Bizim hayatımızın devam etmesi yine latif olan Allah'ın isimlerine bakmış oluyor. Hayatımız devam edecek. İşte dünya 1600 kilometre hızla kendi etrafında, 107 bin kilometre hızla da güneşin etrafında dönecek. Ve biz hiçbirimiz uzaya böyle fırlamayacağız. Allah Allah. Bakın ne kadar ince bir çizgi üzerinde yaşıyoruz. O kurbağaya bakın. Soğukta buz tutuyor, kalbi duruyor, yine de yaşamaya devam ediyor. O balık kupkuru toprakta yaşamaya devam ediyor. İlginç bir şey arkadaşlar. Demek ki bunlardan anlaşılıyor ki esbab-ı zahiriyenin halıkıyla müsebbebatın mücidi ancak ve ancak Nurül Envar, Sani Ezeli olacaktır. Sani Ezelidir. Yani buraları biz açacağız ve meseleyi toparlayıp bitireceğiz. Düşünün, bütün her şey camdan olsa, ben, sen, duvarlar, bütün kainat camdan olsa, bir ışık yaksak böyle, o ışığı yaksak ne olur biliyor musunuz? Camdan olduğu için bütün ışık o camdan geçer mi? Geçer değil mi? Her şey çünkü camdan ya, camdan olduğu için o ışık her yerden geçer. Ta diyelim ki 100 bin kilometre ötede biri olsa ışığın şiddetine göre o adam ışığı görür mü? Görür, çünkü her şey camdan. Her şey camdan olduğu için artık her şey şeffaf oldu. Güneşin bazı ışıkları var. Dünyanın bir yerinden giriyor, diğer taraftan çıkıyor. Toprağın altına bu şekilde müdahil olabiliyor. Arkadaşlar, güneş Allah'ın Nur isminin sönük bir tecellisi. Nur isminin. Güneş bile dünyadan geçip başka bir yerden çıkabiliyorsa ışınları. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ben nur üstüne nurum, Nur suresinde diyor. Ben nur üstüne nurum diyor.
Şimdi her şeyin şeffaf olduğunu düşündüğümüzde bir ışık her şeye tesir edebiliyorken Allah nur üstüne nur ise, ki nuru şöyle düşünebilirsiniz, çok şiddetli bir ışık olarak düşünebilirsiniz. Biz Allah'ın nazarında o zaman neyiz? Hepimiz şeffaf bir şeyleriz. O zaman ışığın kendisi bize nasıl ki güneşin ışınları tesir ettiği gibi nur üstüne nur olan Allah'ın isim ve sıfatları da bize tesir ediyor. Yani biz eşimizin yanında mutlu olduk diye sebepte boğulduk. Bu kadın beni mutlu etti dedik, şirke girdik. O kadının yanında içimizde o mutluluğu Allah yarattı diyemedik, şükre giremedik. Nasıl kaybettik görüyor musunuz? Niye? Çünkü kesif dokunabiliyorum. Kesif bir şey bizi mutlu etmiyordu dedik. Ben ancak bu bardağı Ramazan'a fırlatırsam, isabet edersem kafasını kanatır değil mi? Kesif bir şey. Ama ben buradan Ramazan'a hakaret edersem latif bir şey. Ramazan yine kırılır mı? Yine üzülür mü? Yine üzülür değil mi? İşte latif bir şey böyle bir şey arkadaşlar. Demek ki Allah'ın sıfatları Rezzak, Kadir, Şafi, Nafi ve diğer isim ve sıfatlar aklınıza gelsin. Bizi hastalandıran, hastalığımızda bize şifayı veren yine aynı Allah. Demek ki bizi soğuğa girdim, sıcağa girdim diye hasta olduk değil, soğuk sıcak birer sebepti. Bizi hasta eden Allah'tı, huzuruna gitmemiz içindi. Bize musibeti veren Allah huzuruna gitmemizi istedi. Bize vesveseyi veren Allah huzuruna gitmemizi istedi. Allah'la ilgili soru işaretleri kafamızda oluştuğunda istedi ki böyle ortamlara gidelim ve orada onu tanıyalım istedi. Demek ki bizi mutlu eden, bizi güldüren, bizi doyuran, görmemizi sağlayan, duymamızı sağlayan latif olan Allah'ın isim ve sıfatlarıdır. İşte bunu anladıktan sonra hala eşyanın peşinde koşarsan, daha ne diyeyim sana? Kesif bir şey seni hiçbir noktaya getiremez. Ve sen vefat ettiğinde, bu vücut elbisen toprağa girdiğinde bu kesafet tamamen toprakta ne olacak biliyor musun? Oradaki mikroorganizmalara, oradaki solucanlara yem olacak, mama olacak. Ama senin ruhun latif bir şey. Buradan çıkacak, tam böyle tam letafet kesbedecek ve Allah'ın huzuruna ulaşmış olacak. Ya zelil olarak gidersin, rezil olarak gidersin, ya aziz olarak gidersin. Mesele bu dünyadan aziz olarak çıkmaya çalışma meselesi. Kalbinin en ücra köşesindeki sızılarını, ağlayışlarını, dertlerini yanındaki eşin bilmiyorsa yanındaki eşinden huzuru, mutluluğu arama kardeşim. Kimde ara? Bizzat latif olan Allah'ta ara. Çünkü senin kalbinin en ücra köşesindeki dertlerini, kederlerini tamamını o biliyor. Tekrar edelim, bitirelim. Demek ki bizi Mutlu eden, bizi güldüren, bizi tatmin eden, bize huzuru sağlayan latif olan Allah'tır. Ama o sebeplerin yanında ortaya çıkarıyor ki orada imtihan başlasın. Benden mi bilecek kulum yoksa o taptığı, benim için olmazsa olmaz dediği kullardan mı bilecek? İmtihanın sırrı da budur arkadaşlar. İnşallah biz o sebeplerde boğulmayız. Sebeplerin arkasındaki esmalarını okur, Allah'a çıkanlardan oluruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.